Ve selamu aleyh. Esselatu aleyh. Ve selamu aleyh.
Alemlerin ışığı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Dünya onsuz kapkaranlık, her yanda kan, gözyaşı, çile. Müminler sahipsiz, yetimler şefkatsiz, fakirler yorgansız, odunsuz, ateşsiz, aşksız. Hey dünya, hey yalan dünya, yaratıldığından beri bu kadar zulme şahit olmadı dünya. Dünya merhametsiz kaldı. Dünya muhabbetsiz kaldı. Dünya Muhammedsiz kaldı. Dünya Muhammed'den yetim kaldı. Onun için dinmez dünyanın gözyaşları. Onun için hep ağlar durur dünya. Güneş doğmadan sabah olur mu? Yağmursuz yeşerir mi çimenler? Meltem rüzgarları esmese bu hayat yaşanır mı? Muhammedsiz yaşanır mı? Sevgisiz, aşksız neye yarar hayat? Hey insanlar! Muhammed'i nurdan mahrum insanlar! Şefkatsiz, merhametsiz, sevgisiz insanlar! Hey insanlar! Kapkaranlık uçurumlarda, yıldızsız gecelerde, uykuya mağlup sabahlarda. Hey insanlar! Hey İslamsız insanlar! Namazsız, secdesiz, Kur'ansız insanlar! Tebessümsüz, gülsüz, yüreksiz insanlar! Hey müminler! Hey köle müminler! Beyinleri kelepçelenmiş, dillerine paranga vurulmuş. Müminler, ah müminler! Yurtlarında mahkum müminler!
Sabahtan beri çekiyor.
Müminler, yeryüzünde mazlum müminler! Evler, zindan evler, Kur'an tilavetinin duyulmadığı, Yasinsiz, Fatihasız, ammesiz evler. Evler, sıkıntı dolu, haram dolu, faiz dolu, kapkaranlık evler. Geceler, haram dolu, kin dolu, faiz dolu, rüşvet dolu geceler. Bu benim hayatım diyorsun, namazsız, Kur'ansız hayata hayat mı diyorsun? Hey kardeşler!
Hayat Muhammed'imizin hayatıdır. Onun yüce sünnetidir. Geceler boyu Muhammed'imizi arayalım. Onun haşmetini, onun izzetini arayalım. Ey arifler, ey aşıklar, gelin Muhammed'i bulalım. Muhammed diridir, ölmez. Taze bir güldür, hiçbir zaman solmaz. Onu seven gafil olmaz. Neredeyse nuru, gelin Muhammed'i bulalım.
Tekbir! Allahu Ekber!